Brooklyn'de kiralar oldukça pahalı olduğu için bu adam yeni evini tasarlarken alışılmışın dışında düşünmüş. İyi güzel ama duş rutini de doğal olarak alışılmışın dışında. Bu evin kıyamet gününe hazırlanmakla kafayı bozanların rüyalarını süslediği kesin. Tamamen betonarme inşa edilen duvarlar hareket edebiliyor ve bu minimalist ev nükleer kıyamet sonrası zombi sürülerine karşı mükemmel korunma sağlayan bir kaleye dönüşüyor. Annelerimiz içeride bisiklet veya kaykay sürmeye katiyen izin vermez. Peki zemin ve duvarlar dev bir rampaysa bu ev patencilerin cenneti resmen. Bosna, evleri ev yapan kurallara uymak zorunda olmayan büyülü bir ülke olabilir mi? Bu dönen ev tam da saat başı manzaradan sıkılanlar için. Ben merdivenciyim diyenlerin bu evi sevmek için tam altmış altı nedeni var. Eski bir gözetleme kulesinin tepesinde yerden kırk metre yüksekte bir inşa edilen evin eşsiz bir manzarası var. Bu yüzen malikane size beş buçuk milyon dolara mal olacak. Kısmen yüzen ev, kısmen lüks yat olan bu mega evin bazı çılgın özellikleri var. İki katlı ve dört yatak odalı ev tamamen kendi kendine yetebilen yüz yirmi metrekareden fazla kapalı ve açık alana sahip. Çatısında yüz on dokuz güneş paneli var ve evde şebekeden bağımsız yaşamını mümkün kılmak için gereken her şey bulunuyor. Okyanus dalgalanır ve rüzgarlar şiddetlenirse özel bir hidrolojik teknoloji devreye girerek evi sudan beş nokta dört metre yukarı kaldırıyor. Kasırga geçtikten sonra evi eski haline getirip eğlenceye devam edebilirsiniz. Ne yapacağınızı bilemeyecek kadar çok paranız olduğunda bu tür bir ev satın alırsınız. Bu ev iki yüz doksan beş milyon dolarlık göz kamaştırıcı maliyetiyle sadece Amerika'daki en pahalı ve en büyük ev. yüz beş bin metrekarelik geniş arazinin içinde yirmi bir yatak odası, kırk iki banyo, otuz araçlık garaj, beş yüzme havuzu, tavandan tabana pencereler, özel sinema, sağlıklı yaşam merkezi, pro salonu ve son olarak da özel bir gece kulübü var. Hızlıca bir el oynamak isterseniz dört bowling şeridi bile var. iki yüz doksan beş milyon dolar kulağa biraz yüksek geliyorsa başlangıçta yarım milyar dolar olarak listelendiğini unutmayın. Beckham Creek Mağara Köşkü Batman'i bile kıskandıracak kadar muhteşem. Ozarklar Dağları'nda bir mağaranın derinliklerine oyulmuş olan bu ev dışarıdan pek bir şeye benzemiyor. Ancak içeriye bir adım attığınızda bu eski bomba sığınağının milyonerlerin oyun alanına dönüştüğünü göreceksiniz. beş yüz on yedi metrekare alana sahip olan iki nokta yedi milyon dolarlık mağara evde tam donanımlı bir mutfak, dört yatak odası ve on altı kişiyi barındıracak kadar oda bulunmaktadır.
Bu adam hizmet dışı bir uçakta yaşıyor. Bruce Campbell gerçek bir Boeing yedi yüz yirmi yediyi yaşanabilir bir alana dönüştürdü. Çoğu insan uçak yere indiğinde çıkmak için sabırsızlanır ama Bruce günlerini kokpitte geçiriyor. Hayır, bunlar dev golf topları değil. Küre şeklinde evlerden oluşan bir köy. Amsterdam'ın hemen dışında yer alan köydeki evler üç katlı ve içinde her türlü olanak var. Burası dünyanın en dar evi. Alan darsa ve başka bir yere taşınmak istemiyorsanız yaratıcılığınızı konuşturmanın sırası gelmiştir. Başlangıçta bir sanat projesi olarak tasarlanan Polonya'daki Keret evi en ince noktasında sadece doksan bir santimdir. Eskiden iki bina arasında çöp dolu bir geçit olan evde bir yatak odası, banyo, mutfak ve oturma alanı bulunuyor. Ama hepsinin mini versiyonları. Eğer klostrofobik değilseniz evin üç katlı tasarımı aslında oldukça zekice. Uçurumun yamacına oyulmuş bu barınak her süper kötü adamın hayalini kurduğu gizli karargahtır. Bu üç yatak odalı, iki banyolu H Q'da iki bin yüzden fazla dokuz metrekarelik yaşam alanı, üç yatak odası, iki banyo, Wi-Fi vardır ve buraya Amazon teslimatı bile vardır. Elektrikler uzun süreli kesildiğinde ya da tedarik zincirleri çöktüğünde yeterli erzakla hazır, şebekeden bağımsız, kendi kendini idame ettirebilen bir yaşam alanı olması amaçlanıyor. Orta Çağ mimarisi hakkında ne derseniz deyin ama hiçbir şey evinizin bir hendekle çevrili olmasından daha çılgınca olamaz. Chateau Artisan, Miami'nin tam ortasında yer alan gotik bir kaledir ve on nokta dokuz milyon dolarlık etiketiyle evinizi işgalci Saksonlardan koruyacağı garantidir. üç katlı, sekiz yatak odalı şatonun kendine ait özel gölü, heykel bahçesi, koyu göleti ve ağaçlıklı araba yoluna erişimi engelleyen devasa ferforje kapısı bulunmaktadır. Bu kalenin tek eksiği asma köprü. Gerçek havuz severlerin havuzları sadece evlerinin bahçesinde değil, aynı zamanda içinde de olur. Güneşlenmekten yorulduğunuzda burada arkanıza yaslanıp dinlenmek istemez miydiniz? Dünyanın en küçük evinin sahibi bacaklarını esnetmekten nefret ediyor ve boş zamanlarında kas krampları çekmekten hoşlanıyor. Bu ev o kadar küçük ki bir minibüsün arkasına sığıyor, hem de tekerlekli. Böylece nereye giderse gitsin evini de yanında götürebiliyor. Goose Creek Kulesi sanki Doktor Seuss'un aklından çıkmış gibi görünüyor. Üst üste eklenen odalar ve katlarla gelişigüzel yükselen ev neredeyse federal hava sahasına ulaşıyor. Garaj kapılarınızın görünüşünü sevmiyor musunuz? Bu adam sorunu kendince çözmüş. Bu son derece ıssız ev, dağın zirvesinde ve buraya ulaşmak için bisikletle veya yürüyerek kilometrelerce yol tepmeniz gerekiyor. En azından gürültülü komşulardan kurtulmuş olacaksınız.
Teksas'ta her şey daha büyük. Bu çılgın malikaneye bakın. Milyon yatak odalı ve banyolu bir ev sizin için yeterli değilse o zaman bir su parkı, su barı, animatronik mumyalarla süslenmiş bir yeraltı mağarası var. Tüm bunlara yirmi sekiz milyon dolara sahip olabilirsiniz. Bir görünüp bir kaybolan bir ev mi? İsveç'teki bu aynalı kulübe arka planına o kadar iyi uyum sağlıyor ki kendinizi çölde bir seraba bırakıyormuş gibi hissediyorsunuz. İnsanlardan uzak ve ıssız yerleri seviyorsanız dünyanın en yalnız evini sevebilirsiniz. İzlanda'nın Vestmannaeyjar adasındaki ev uzun süre kafa dinlemek isteyenler için. Duvarlar ve tavanlar tamamen abartılıyor. Dağların tadını çıkarmanın tek yolu tuğla ve harç gibi basit lükslere takılıp kalmamaktır. Tabii araknofobisi olanlar bu seçeneği hiç düşünmesin bile. Bu bungalov hızla akan nehrin üzerinde yer alan küçük bir kayalık üzerine inşa edilmiştir. Belki sahibi balık tutmayı çok seviyordur. Belki de bir D J'dir ve seti için buranın mükemmel bir fon oluşturduğunu düşünmüştür. Umalım da su basmasın. Avustralyalılar isim koyma konusunda fazla yaratıcı olmayabilir ama mimarileri için aynı şey söylenemez. Direk ev adından da anlaşılacağı gibi uzun bir direğin üzerine inşa edilmiş, önünde hiçbir engel olmadığından deniz meltemini direkt olarak odanıza girecektir. Sanatsal yaratıcılık dediğimiz şey tamamen perspektifle ilgilidir. Bu evde bakış açınızı ruh halinize uyacak şekilde değiştirebilirsiniz. Hayatı farklı açılardan görmeyi kim istemez? Garajların çirkin bir görüntü oluşturduğunu düşünüyor ama yine de arabalarınızın yağmurda kirlenmesini istemiyorsanız bu garaj tam size göre. Sadece beş milyon dolar ödeyerek siz de bu yeraltı garajına sahip olabilirsiniz. Akvaryumda Paris'te tamamen cam duvar arkasında yaşayan bir oda arkadaşınız olacak. otuz beşten fazla köpek balığı ile çevreleneceğiniz için tatile çıkmadan hemen önce Jaws izlemeseniz iyi olur. Fransa'nın bir ormanında kruvasanınızı yerken dünyaya cam bir kubbeden bakmak ister miydiniz? Yıldızlı gecelerde gökyüzünün nefes kesici manzarasını düşünün. Dünyanın nasıl biteceğine dair bir sürü teori var. Bazıları et yiyen zombilerin uygarlığın çöküşü olacağına inanıyor. Mimar Robert Kinix de yürüyen ölüler teorisine inanıyor olmalı çünkü Polonya'da bir yamaçta zombi geçirmez bir ev tasarladı. Zemin kata tek giriş, zombi sürüleri kapıyı çalmaya başlamadan önce tamamen çekilebilen iki asma köprüden biriyle sağlanıyor.